6. sınıf Türkçe konu anlatımlarına devam ediyoruz. Evet, söz sanatları arkadaşlar bizim çok önem verdiğimiz konulardan biri. Hemen özetine bakalım. Söz sanatları anlatımı daha güzel, etkileyici ve güçlü kılmak. İşte müthiş. Burada patlıyor arkadaşlar olayımız. Güçlü kılmak, etkileyici, daha farklı, daha güzel göstermek için biz söz sanatları ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Bakın, benzetme en az iki varlıktan birinin diğerine benzetilmesidir. Güçlü yanlarından. Kişileştirme insan dışındaki varlıklara insana ait olan özelliklerin verilmesi. Bakın, varlıklar diyor. Her türlü varlığa insana ait olan bir özelliğin verilmesi. Abartma bir şeyin olduğundan çok fazla ya da çok az gösterilmesidir. Bazen abartma deyince sanki hep en büyüğü gibi geliyor. Öyle bir durum yok. Her zaman çok fazla gösterilebilir ya da az gösterilebilir. Tezat. Ne oldu? Birbiriyle karşıt olan sözcüklerin bir arada kullanılmasıdır. Konuşturma ise insan dışı varlıkların konuşturulmasıdır. Bakalım örneklerine. Benzetme aslan gibi güçlüydü. En kolay benzetmemiz arkadaşlar burada. Aslan gibi güçlü ne oluyor? Onu daha böyle güçlü, daha böyle sert yapılı olduğunu söylüyor. Kişileştirme rüzgar hüzünle ağlıyordu. Bakın, hüzünle ağlıyordu daha çok insana ait, insani bir özellikken bir varlığa, rüzgara verilmiş. Abartma. Seni 1000 yıldır görmüyorum. Bakın, demek ki uzun zamandır arkadaşını, ailesinden birini görmüyor. Ama bunu ne yaptı? Çok fazla göstermek için abartarak 1000 yıldır dedi. Hemen tezata bakıyoruz. Gecenin sonunda gündüz geldi. Bakın, gece gündüz, gece gündüz tezat olarak karşımıza geldi. Konuşturmaya geldik bakalım. Baykuş hayvanat bahçesine giriş kapısına bakarak arkadaşına bugün çok kalabalık olacak dedi. Aa, süper. Yani insan dışında bir varlık olan, bir hayvan olan baykuş hayvanat bahçesinde onları ziyarete gelen aileleri gördüğü zaman çok yoğun bir kalabalık gördü ki ne demiş arkadaşına? İnsana ait özellik olan konuşturma sanatı, baykuş konuşturulmuş. Bugün çok kalabalık olacak dedi diyor. Bakın, net şekilde ağzından çıktığını görüyorsak biz buna ne diyoruz? Konuşturma diyoruz sevgili gençler.